Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da bir mod buldum ve bu modu arkadaşlar sizlere göstermek istedim. Hemen şimdi oyna diyelim. Bu arada mod bir e, RAR'ın içerisinde, siz bunu ZArchiver yardımıyla çıkartırsınız. Hemen üzerine basıp kurarsınız. Şimdi arkadaşlar eski oluşturduğunuz dünyalar varsa kalem simgelerine basarak oralarda aktif edebilirsiniz ya da benim gibi yeni dünya oluşturabilirsiniz. O size kalmış. Yani ister yeni dünya oluştur, ister daha önceden oluşturduğu dünyalarda oyna. E, dünya da sana kalmış. E, buraya operatör yap kesinlikle. Bu da sana kalmış. İstersen boş bırak, istersen benim yazdığımın aynısını yaz. Ben e, köye gitmek istediğim için böyle yaptım yani. Aşağı doğru in. Şunların üçünü ne olur ne olmaz açsın. Ne olur ne olmaz denemelere. Kaynak paketlerine gel. Buradan paketlerim kısmından bunu bul, etkinleştir. Ve etkin olduğundan emin ol. Yeşillik varsa etkinleştirilmiştir. Aynı devran paketlerinden de yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Minecraft sürümünüzün bir nokta on altı nokta iki yüzün üstünde olması lazım. Arkadaşlar şimdi dünyamız oluştuktan sonra bu sohbetler ve komutlar kısmını açıyorsunuz. Buraya benim yazımın aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ekranda da çıktı gerçi ama Fun G T on, e, bu yazımın aynısını arkadaşlar yazın siz de. Sonra boşluk bırakıyoruz arkadaşlar ve buraya Marvel yazıyoruz. Ondan sonra enter dediğimiz zaman gördüğünüz gibi elimize böyle e, nok küçük bir şey geliyor, nokta gibi böyle. Bunu alıyoruz ve ekrana basılı tuttuğumuzda hop gördüğümüz gibi burada Marvel B F e, mob öyle bir şey, daha yeni bir şeyler yazıyordu. Mo, bu modu yapan arkadaşın YouTube kanalının linki arkadaşlar. Şimdi ilk başta sizlere e, Spider-Man'i göstermek istiyorum. O yüzden ben bunların hepsini arkadaşlar buraya koya, koyacağım çünkü e, koy, koyacağım. Çünkü niye koyacağım? Şu alttaki envanter barının, yani şu kısmın şu e, şu kısmın arkadaşlar boş olması lazım. Hemen Iron Spider-Man'i alıyorum. Ekrana basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir şekilde Iron Spider olduk. Bu nasıl bir şey lan? Daha, daha iyi ne oldu? Bir daha olsun o. Bir daha ol o. Olmadı. Neyse başarı. Şimdi arkadaşlar burada farklı Spider-Man'ler de var. Mesela örnek Far From Home var. Gördüğünüz gibi. Bu bildiğim, yani eğer Far From Home yani e, evden uzakta filmini izleyenler varsa bunu bilir arkadaşlar. Evden uzak, aynen Evden Uzakta filmini izleyenler varsa arkadaşlar bunu bilir. Evden Uzakta diye biliyorum. İkinci olan, ikinci çıkan film. Lan bu uçuyor mu? Yok artık. Devenin nalı. Bir şey söyleyeyim. Ciddi ciddi yani uç, uçuyor olamaz değil mi?
Sanmıyorum uçacağını diyeceğim de. Oğlum ben ciddi ciddi şu anda uçuyor muyum? Yok yok yok. Bir daha bir deneyeceğim. Yok arkadaşlar. Uçuyorum lan ben ciddi ciddi. Bu saçmalık ne alaka ya? Bunu kim yaptıysa bu kim yaptıysa bunu böyle düzelsin. Neyse. Burada Homecoming, Homecoming yani e, Spider-Man eve dönüşteki kostüm var. Gördüğünüz gibi ve burada bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Spider-Man'in ölüm modu diye bir şey var. Gördüğünüz gibi bu da ölüm modu arkadaşlar. Her, her şeye tek atıyor. Gördüğünüz gibi mesela buna tek atacak mı? Atmadı. Bir iki dur lan. Kaç vuruşta ölecek ben onu merak ediyorum. İki, iki kere vurdum. Lan yaklaşamıyorum. üç oldu. Tamam neyse biz ona hiç bulaşmayalım. Şuna bir bulaşayım. Tek attı. Vallahi tek attı arkadaşlar. Gördünüz, tek attı. Sonra elimizde şöyle bir şey var. Bu da bizim uçmamızı sağlıyor. Tabii çok saçma. Normalde Iron Spider filmde uçamıyor. Ha, burada uçuyormuş gibi göstermişler. Şimdi şöyle hemen yürü git lan. Şöyle kaçayım bir. Hemen şuradan beşinci envanterimizde olan slotta olan off'u aldığımız zaman da geri normal eski halimize döndük gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim Wolverine'e. Kurt adam yani. Kurt adamın fazla bir gücü yok arkadaşlar. Bir git ya psikopat Demir Golem. Bu e, güçlü arkadaşlar. Yani tek yani e, envanterinde bir özelliği yok ama her şeye tek atar. Aha, ata tek atmadı. Bayağı güçlü. İki vuruşta öldürdü arkadaşlar. Neyse. Geri off'a basalım ve dönüşelim insana. Buradan Kaptan Amerika'nın bayağı özelliği var. Mesela örnek olarak e, bildiğimiz gibi Thor'un çekici. Şöyle atıyoruz. Bu attığımız zaman geri elimize geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve atılan yerde yıldırım çaktırıyor. Ve bu bizi buluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldu geldi. Ve kalkanım var. Bu e, shift'e basarak eğilebiliyorsunuz ya da telefonlarda da eğilme tuşuyla. Buna bastığımız zaman da geri normal eski halimize dönüyoruz. Deadpool var, Deadpool var. Bu da güzel. Bunun slotunda iki tane şey var. Bir de demir kılıcı var. Bir de ölümsüzlük totemi var. Çünkü ee, bildiğimiz gibi Deadpool böyle silah milah me-, yani mermi ateş ettiği zaman, kolunu molunu kestiği zaman bir şey olmuyor, ölmüyor yani. Ve o yüzden ölümsüzlük totemi var bir de elimizde. Bir de demir kılıç var. Bu, e, bir de Deadpool'un kılıçları olduğu için bu bayağı güçlü arkadaşlar. Tavuğa tek attı. Hiç tavuğa her şey tek atar da. Neyse bu, biz buradan bir köylü möylü bulalım. Veya koyun.
Koyun. Koyuna tek attı arkadaşlar. İnek. İneğe de tek attı. Köylü yok mu ya? Köyde köylü kalmadı mı? Bir tane köylü var. Köylülerin nes-, neslini yok, iki, üç, üç tane var. Tek atmadı. Sanırım iki vuruşta öldürdü aynen. Şimdi şunları şuraya atalım tekrardan. Ve eski halimize geri dönüp buradan Hulk'u almak istiyorum. Hulk'u fazla beğenmedim arkadaşlar. Hulk'u yani, e, Yenilmezler dörtteki halini yapmışlar. Yani oradaki kostümünü yapmışlar. Pek hoşuma gitmedi yani. Ne, neye e, yalan söyleyeyim. Hulk güçlü yani, pek envanterde bir özelliği yok ama güçlü yani. Tek atar mı köylülere? Tek attı. Buna da tek attı. Zaten koyunlara tek atar. Hiç bakmayalım. Ve bunu koyalım. Sırada Black Panther var. Black Panther. Uf, onun bunun şey çok güzel la. Vallahi çok güzel. Bunun da envanterde pek bir gücü yok. Sadece pençeleri var arkadaşlar. Yani böyle yine, yine önüne gelen tek atar. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi böyle. Neyse geri off diyelim ve gelelim mükemmel olan şeye. Burada bir tane ark reaktörü var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ark reaktörünün ne olduğunu bilenler varsa şimdi videoyu durdur-, durdursun ve yorumlara yazsın. Hadi bakalım, bekliyorum. Bu ark reaktörü Iron Man'in e zaten, e, şimdi o tam tam ortasında, yani vücudun tam ortasında görünce aklınıza gelmiştir Iron Man oldu. Iron Man'in ortasındaki, yani vücudun ortasındaki ark reaktörü arkadaşlar. Adam arkadaşlar Iron Man'i yapmış arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar tekrardan birinci slota geldiğimiz zaman bunu elimize alıp bastığımız zaman sağ tık ve ekrana basıp tuttuğumuz zaman gördüğümüz gibi Iron Man'e dönüştük arkadaşlar. Burada F L Y diye bir şey var. Bunu aldığımız zaman uçuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle uç, uçarak gidebiliyoruz istediğimiz yerlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güzel bir şey yani adamlar yapmış dediğimiz uğraşmış. Güzel de olmuş. Bu off, off'a basarsanız geri insan olursunuz. Gördüğünüz gibi tekrardan insan olduk. Şimdi tekrardan Iron Man olalım. Bu bas, bu arkadaşlar Iron Man'in, yani bunu gördüm diye hatırlıyorum Yenilmezler dörtte. Gördüm diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Bu var. Buradan yani bu sanırım yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani bir işe yarıyor mu? Ya da sadece görünüm amaçlı mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani görünüm amaçlı mı işe yarıyor mu? İnşallah işe yani bir işe yarıyordur. Bu şekilde de aynı şekilde uçabiliyoruz. Buradan da geri Iron Man olabiliyoruz. Ve burada Hulkbuster var. Bu Hulkbuster ne? Bunu Iron Man Ayrıl, Yenilmezler ikide sanırım Hulk'ı yenmek için yapmıştı. Yani Hulk'ı Hulk bildiğimiz zaman bildiğimiz gibi o aralar kendini kontrol ediyordu. Yani e, bunu Banner miydi? Öyle bir şeydi sanırım adı. O Hulk'ı kontrol etmiyordu. Yenilmezler dörtte ama Hulk'ı kontrol eden Bruce Banner'dı. Neyse, buna bastığım zaman gördüğünüz gibi bayağı büyük bir Iron Man oluyoruz ve bunda da uçabiliyoruz arkadaşlar. Çok mükemmel bir mod. Bu arada bu moda güncelleme gelir mi bilmiyorum ama güncelleme gelirse güncel linkini zaten açıklamalara bırakırım arkadaşlar. Haberiniz olsun, yani aramak zorunda kalmazsınız. Benim videoma gelirseniz direktman güncel linki açıklamaya koyarım arkadaşlar. Güzel bir mod. Sevdim arkadaşlar. Bu modu. Bayağı güzel bir mod yani. Hemen siz de arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten indirin ve kurun ve oynamaya başlayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.